Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. E, bu bölümde modern atom teorisi, atomun kuantum modelini işleyeceğiz. E, modern atom teorilerine gelene kadar arkadaşlar e, bilim insanlarının çalışmalarından kısa kısa bahsedelim. Maxwell, ışığın elektromanyetik dalgalardan oluştuğunu ve elektromanyetik ışımayı açıklamıştır. Planck, atomların ve moleküllerin enerjiyi küçük paketler, kuant yayınlayıp soğurabildiğini açıklamıştır. Einstein, metal yüzeyine gelen ışınları tanecik modeline göre açıkladı. Işın paketlerine foton ismini verdi. Bohr atom modeli var kendisinin, biliyorsunuz arkadaşlar. Hidrojenin atom spektrumunu açıklayarak elektronun enerjisi, yörüngesi gibi açıklamalar yaptı. E, sadece tek elektron sistemleri açıklayabildi. Çok elektronlar da yetersiz kaldı biliyorsunuz. De Broglie elektron gibi küçük taneciklerin de dalgalı hareket edebileceğini belirtmiştir. Schrödinger dalga fonksiyonlarıyla yaptığı çalışmalarda elektrona çok boyutlu açıklama yaparak orbital kavramını ortaya sürdü. Orbitali bu bölümde çok kullanacağız arkadaşlar. Heisenberg'de arkadaşlar ismiyle bilinen belirsizlik ilkesine göre elektronun yeri ve hızı aynı anda bilinemez kuralını öne sürdü. Bohr atom modelinin yetersizlikleri. Bohr atom modeli e, elektron sayıları bir olan, bakın şurası da birdir. E, ve benzeri tek elektronlu sistemler için geçerli olmasına rağmen çok elektron olan sistemler için yetersizdir. Bohr atom modelinde yer alan dairesel yörünge kavramı yanlıştır. E, bu yetersizliği olarak görülür. Yani elektron çekirdeğin etrafında tek boyutlu sabit bir, sabit bir yörüngede hareket etmez. Modern atom modeli ve orbital kavramı. Heisenberg belirsizlik ilkesine göre bir elektronun hem yeri hem de hızı aynı anda belirlenemiyor. Bu durumda Bohr atom modelinde ileri sürülen yörünge kavramı yanlış oluyor. Schrödinger'e göre elektronların yerlerini net olarak belirlemek mümkün değildir. Ancak elektronun bulunma olasılığının yüksek olduğu yerler belirlenebilirdi. İşte buna da ne diyorduk arkadaşlar? Orbital. Schrödinger'in denkleminin çözümlenmesi sonucunda elektronların konum olasılıklarını gösteren bölgeler ortaya çıktı. Evet, bunlar işte orbitaller oluyor arkadaşlar. Modern atom modelinde elektronların atomda bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgelere orbital, elektron bulutu denir. Yörünge elektronun izlediği varsayılan dairesel yolken orbital elektronun bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgedir.
Yani orada böyle dairesel, şurası çekirdek, dairesel yörüngelerde elektronlar hareket eder diyordu. Ama orbitalde elektronun bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgeler vardır arkadaşlar. Yörüngenin şekli dairesel olup elektronun düzlemsel hareketini temsil ederken orbital farklı şekillere sahip olup elektronun üç boyutlu hareketini temsil eder. Daha sonra göreceğiz mesela S orbitali. Mesela P orbitalinde de şöyle arkadaşlar farklı farklı şekiller söz konusudur. Her yörünge bir enerji düzeyiyle temsil edilip her yörüngede yalnızca belli sayıda elektron bulunurken her orbitalde en fazla iki elektron bulunur ve her enerji düzeyinde farklı orbitaller bulunabilir. Yani yörüngeli orbital bu şekilde kıyaslayabiliriz. Kuantum sayılarına geldiğimiz zaman e, kuantum sayıları dört tane. Baş kuantum sayısı N ile gösteriliyor. Açısal momentum kuantum sayısı L ile gösteriliyor. Manyetik kuantum sayısı M L ile gösteriliyor. Spin kuantum sayısı M S ile gösteriliyor. Orbitallerin belirlenmesinde ve orbitallerde yer alan elektronların belirlenmesinde kullanılır arkadaşlar. Baş kuantum sayısı e, aynı zamanda birincil kuantum sayısı olarak da geçer. E, elektronun çekirdeğe olan uzaklığıyla ilgilidir. N pozitif bir tam sayıdır. N değeri büyüdükçe elektronun enerjisi ve çekirdekten uzaklığı da artar. Peki bu n'leri e, pozitif tam sayı olarak bir, iki, üç, dört gibi gösterebildiğimiz gibi e, harflerle göstereceksek K, L, M, N gibi harflerle de gösterebiliriz. Yani N eşittir bir, K katmanına N eşittir iki, L enerji düzeyine karşılık geliyor. Bu şekilde devam ediyor. Enerji düzeyi yerine kabuk ya da katman ifadeleri de kullanabilir. Arkadaşlar baş kuantum sayısı demek ki elektronun, şurası çekirdek olsun. Elek, çekir, elektronun, şurada elektronlar var biliyorsunuz katmanlarda. E, çekirdeğe olan uzaklığı ile ilgili bu şekilde ifade edebiliriz. Açısal momentum ikincil yani yan kuantum sayısı olarak geçer. L ile gösterilir arkadaşlar, küçük L. Elektron bulutunun şeklini, bakın açısal momentum kuantum sayısı bulutunun şeklini e, ve bir enerji düzeyinde kaç tane alt enerji düzeyi olduğunu belirtir. Şimdi bunu izah edeceğiz. L sıfırdan N eksi bire kadar bütün tam sayı değerlerini alır. İşte buradaki L de N'ye bağlı olarak değerlerini almış oluyor. L'nin her bir değeri bir orbital türüne karşılık gelir. Her bir enerji düzeyinde açısal momentum kuantum sayısı kadar alt enerji düzeyi bulunur. Mesela L eşittir sıfır ise arkadaşlar S orbitaldir. bir ise P orbitaldir. iki ise D orbitaldir. üç ise F orbitaldir. Burada e, kolaylık olsun diye arkadaşlar e, sıfırın S'si buradakiyle örtüşüyor diye buradan başlayıp yani üşenmeden sıfır, bir, iki, üç diye yazarsanız bunu da S, P, D, F diye yazarsanız arkadaşlar e, sorularda kolaylık olur.
Manyetik kuantum sayısı M L ile gösterilir arkadaşlar. Bir orbitalin uzaydaki yönünü gösterir. Alt enerji düzeyinde kaç tane orbital olduğunu gösterir. Alt enerji düzeyindeki orbital sayısını göstermiş oluyor. M L'in alabileceği değerler eksi L'den artı L'ye kadardır. Verilen L değer için M L iki L artı bir alt orbital sayısını verir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı şöyle küçük bir örnek yapalım. Mesela N eşittir iki ise L hangi değerler alabilir? L dediğimiz neydi? Açısal momentum kuantum sayısıydı. Ee, N eşittir iki ise arkadaşlar L değeri sıfırdan N eksi bire kadar değer alır. Peki N eksi biri bulalım. N eşittir iki idi. iki eksi birden bir. Demek ki sıfırdan bire kadar değerler alır. Yani N eşittir iki ise L eşittir sıfır olabilir. L eşittir bir olabilir arkadaşlar. Şimdi e, o zaman N eşittir ikinin yani baş kuantum sayısı iki olduğu zaman açısal momentum kuantum sayıları sıfır olabilir, bir olabilir. Peki manyetik kuantum sayılarını buradan devam ettirelim. M L'lerine bakalım bunların arkadaşlar. Şimdi L'ye bağlı direkt. L eşittir sıfır ise bakın eksi L ile artı L arasında değer alacak. Arada sıfır da var tabii ki. Ee, buradan sıfırın işareti olmadığı için M L'de direkt sıfır olur arkadaşlar. Peki e, L eşittir bir değeri vardı bir de. Bir değer için M L değerini bulacak olursak bakın eksi L artı L dediği için eksi bir, sıfır, artı bir değerlerini alır. Eğer L eşittir iki olsaydı artı iki, artı bir, sıfır, eksi bir, eksi iki gibi değerler alacaktı. Bu şekilde eksi L'den artı L'ye kadar değerler alır. İsterseniz onu da yapalım. Mesela L eşittir üç olursa M L değerleri ne olur arkadaşlar? Artı üçten veya eksi üçten başlayıp eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç şeklinde değerler alır. Ee, alt orbital sayısını bulmak için de arkadaşlar iki L artı bir formülde kullanılabilir. Yani alacağı değerleri buradan bulduğumuz gibi bu sayıyı da arkadaşlar iki L artı birden L yerine mesela üç koyduğumuz zaman iki çarpı üç artı birden burası yedi yaptı. Şurada yedi tane orbital olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
N, L, M L sayıları ve orbital türü. Şimdi baş kuantum sayısı bir olduğu zaman arkadaşlar L eşittir sıfır oluyordu. Neden? N eksi bire kadar olduğu için sıfır. O zaman L sıfır ise eksi L'den artı L'ye kadardı ya, o zaman işareti olmadığı için sıfırın e, manyetik kuantum sayısı da sıfırdır. Ve L eşittir sıfır olduğu zaman S orbitali olur. Dolayısıyla bir S olur. Bakın şuradaki başındaki sayı da N'nin e, N'yi ifade eder. Peki mesela bir tanesini üçü örnek alalım mesela. E, üçe bakıyoruz. E, hangi değerler alabilir N eşittir üç olduğu zaman? L eşittir sıfır değerini alabilir, bir değerini alabilir, iki değerini alabilir. Neden? Çünkü n eksi bire kadardı. N eşittir üç ise n eksi bir ne yapar? iki yapar. O zaman demek ki maksimum alabileceği değer e, açısal momentum kuantum sayısı olarak ikidir. Öyleyse sıfır, bir, iki değerlerini alabilir. Peki sıfır aldığı zaman M L sıfır oluyordu. E, ve L eşittir sıfır olduğu zaman S orbital türüydü. Şu başındaki sayı da arkadaşlar zaten baş kuantum sayısı. Mesela şuna bakalım. E, L'si iki olduğu zaman hangi değerler alabilirdi? Eksi L'den artı L'ye kadar arada sıfır var arkadaşlar. E, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki değerlerini alabiliyor M L. E, ve arkadaşlar L eşittir iki olduğu zaman bu hangi orbital türünü veriyordu? D'yi. O zaman D olduğunu biliyoruz L eşittir ikiden dolayı. Demek ki başındaki sayı da üç olacak. Baş kuantum sayısı üç olduğu için. Yani şuradaki üç N'yi veriyor. Şuradaki D'de arkadaşlar L açısal momentum kuantum sayısı diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bu şekilde devam ediyor. Tabloyu incelersiniz. Evet, spin kuantum sayısına geldiğimiz zaman elektronun kendi eksen etrafında dönme sonucu oluşuyor arkadaşlar. Biri saat yönü artı bir bölü iki, diğeri saat yönünün tersi eksi bir bölü iki olmak üzere iki farklı dönüşü var. İşte bu farklı dönüşten bir manyetik özellik kazanmış oluyor. Ee, mesela şurada gördüğünüz gibi e, orbital arkadaşlar bu şekilde gösterilir. Bunun içi, içinde bir şey yoksa bu boş orbitaldir. Böyle gösterebiliriz. Peki e, içinde bir tane varsa buna yarı dolu orbital diyeceğiz. Eğer iki tane varsa buna tam dolu orbital diyeceğiz. Şimdi böyle gösterilebildiği gibi arkadaşlar şöyle bir e, kare içerisine, kutucuk içerisine de alınarak gösterilebilir. Veya şöyle çizip de arkadaşlar şu şekilde gösterenler de vardır. Fark etmez. Yani hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ama şuradaki her bir ok arkadaşlar bir elektronu temsil ediyor. Yani bunların e, içerisine yerleşecek elektronlar zıt yönlü olmak zorundadır. Birisi artı bölü iki ise diğeri eksi bir bölü iki olmak zorundadır. Yani ikisi aynı yöne bakamaz. Bu arkadaşlar yanlıştır.
Şimdi orbitallere bakalım. L eşittir sıfır olduğu zaman S orbitali oluyordu. L eşittir bir olduğu zaman P orbitali, L eşittir iki olduğu zaman D orbitali, L eşittir üç olduğu zaman F orbitali oluyor. Orbital türü olarak. Şimdi S'den başlayarak arkadaşlar orbitalleri tanıtalım. S orbitali küresel olup en fazla iki elektron alabilir. Baş kuantum sayısı arttıkça elektron yoğunluğu azalıp orbitalin büyüklüğü ve enerjisi artar. Yani biraz daha büyürse ne olur? Enerjisi artmış olur. E, bütün temel enerji seviyelerinde bir tane S orbitali bulunur arkadaşlar. Enerji seviyelerinde. Mesela bir S vardır, iki S vardır, üç S böyle enerji seviyesine göre birinci enerji seviyesi, ikinci, üçüncü S'ler vardır. Demek ki iki elektron alabiliyor. Yani S'nin orbitalini gösterecek olursak demek ki şöyle gösterebiliriz. P orbitaline geldiğimiz zaman arkadaşlar küresel olmayıp en fazla altı elektron alabilir. L eşittir bir değerine karşılık gelen üç çeşit P orbitali vardır. Yani o zaman P orbitali ile alakalı üç tane olduğuna göre bir, iki, üç tane orbitali var. E, elektronlarını yerleştirecek olursak arkadaşlar bu şekilde yerleştiriyoruz. Ama e, böyle yerleştirmeyelim. Tekrar yapalım arkadaşlar. E, kuralına göre yapalım ki bir, iki, üç tane orbitali var. Orbitalleri yerleştirirken e, önce tek tek yerleştireceğiz arkadaşlar. Daha sonra bunun kuralını göreceğiz arkadaşlar. Hund kural olarak. E, tek tek yerleştikten sonra diğer elektronlar iki şeklinde orbital, her orbitale iki tane elektron gelecek şekilde arkadaşlar doldurmaya devam ediyoruz. Şimdi e, altı elektronu var. O zaman altı elektronu varsa her bir orbitalde de iki tane elektron varsa bakın burada toplam altı elektron var ama üç tane orbitali var. Her bir orbital iki tane elektron aldığı için işte bu arkadaşlar P orbitalidir. altı tane elektron alıyor. S kaç tane alıyordu? iki tane alıyordu. Onun için bunun bir tane orbitali vardı ve içine en fazla iki elektron yerleştiği için de böyle gösterebiliyorduk. E, P'nin şeklini arkadaşlar bu şekilde sekiz gibi çizerekten ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Gösterebiliyoruz. Ama burada dikkat edeceğiniz mesela P X ise X'e yatar. Bakın şuradaki sekiz. Y ise Y'nin üzerine, Z ise bu şekilde arkadaşlar e, yani gösterim olarak böyle bir şekli vardır. Yani sekiz gibi, sekiz değil öyle diyelim. E, ikinci enerji düzeyinden itibaren üst enerji düzeylerinde bulunur. Yani iki P'de, üç P'de böyle devam eder. Enerji bakımından özdeş olan aynı baş kuantum sayısına sahip olan üç orbitalin yönelişleri farklıdır. Bakın yönelişleri gördüğünüz gibi farklı. Şuradaki şekillerden görüyorsunuz. Eş enerjili P orbitalleri P X, P Y, P Z şeklinde gösterilirler. Arkadaşlar şu orbitallerin her birinin enerjisi eşittir. Eş enerjili orbitallerdir bunlar. Çünkü hepsi P'dir. Buradaki mesela diyelim ki iki P ise iki P'nin bütün şuradaki P X, P Y, P Z orbitallerinin enerjileri eşittir. Ama mesela bir üç P'nin enerjisi iki P'nin enerjisinden büyüktür. Onu daha sonra göreceğiz.
D orbitali. D orbitalinde de arkadaşlar en fazla on elektron alabilir. on elektron alıyorsa D on şeklinde gösterelim bunu. Her bir orbitale kaç tane elektron yerleşiyordu? iki tane yerleşiyordu maksimum. E, öyleyse on taneyi beş tane orbitale yerleştirebilirim. Önce tek tek yerleştireceğim. Sonra çift yerleştireceğim arkadaşlar. Buradan e, bunu yerleştirirken arkadaşlar bir sefer daha göstereyim. Mesela bir, bunu yaptık. Peki ikinciyi şunu yapsam olur mu? Olur. Neden olur? Çünkü bunların hepsi eş enerjili arkadaşlar. Yani bunların içerisinde yerleştirirken fark etmez. Zaten bunlar dolmadan da diğerine geçilmez. Ee, mesela ondan sonra burayı yerleştirsem bunlar fark etmiyor çünkü eş enerjili bunlar. Sıraya göre de yerleştirebilirim, öyle de yerleştirebilirim. Ama aynı yönlü olmasını, yani önce aynı yöne bakacaklar yerleştirdiğim. beş tanesi de aynı yöne bakacak. Daha sonra e, altıncıyı yerleştirirken arkadaşlar ne yapacağız? Bu sefer zıt yöne bakacak. Peki bundan sonra e, ki şunu doldursam o da olur. Bundan sonra buna geçsem. Yani çünkü eş enerjili olduğu için bu sıra fark etmiyor. Bundan haberiniz olsun. E, L eşittir iki değerine karşılık gelen beş çeşit D orbitali vardır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş çeşit D orbitali var. Bunlar X, Y, X, Z, P, Y, Z, E, P Z kare, P X kare, Y kare şeklinde gösterebilir. Şuradakiler arkadaşlar D olacak. P değil. Burada küçük bir düzeltme yapıyorum. Bunların hepsi arkadaşlar D olacak. Çünkü D orbitalindeyiz. Üçüncü enerji düzeyinden itibaren üst enerji düzeylerinde yani üç D, dört D gibi böyle devam eder arkadaşlar. Enerji bakımından özdeş olan aynı baş kuantum sayısına sahip olan beş orbitalin yönelişleri bakın gördüğünüz gibi farklı farklı. Eş enerjili D orbitalleri D X Y, D X Z, D Y Z, D Z kare, D X kare, Y kare şeklinde de gösterilebilir arkadaşlar. Şimdi burada e, bir şey daha izah edeceğim. E, mesela diyelim ki n eşittir üç. Mesela L eşittir sıfır alabilirdi, bir alabilirdi, iki alabilirdi. Ama üç alamazdı değil mi L'nin değeri? Neden? N eksi bire kadardı çünkü. Mesela L eşittir iki ise ne orbitaliydi? D orbitaliydi. Peki D orbitali ne? Ee, biz bu şekilde gösterdik ve elektronlarını yerleştirdik. L'si böyle. Peki bunun M L'i neydi M L'i? Yani manyetik kuantum sayısı neydi? Ee, L eşittir iki olduğu için eksi L artı L arasında olduğu için eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki şeklinde giderdi. İşte arkadaşlar şuradaki orbitaller eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki şeklinde gider. Bu şekilde bunun ifadesi budur arkadaşlar. Ama illaki bu eksi iki olacak diye bir şey yok. Bunlar bilmiyoruz hangisi hangisine ait olduğunu. Bazen en fazla en az soruları falan çıkıyor ya, onu bu şekilde dikkat ederek yaparsınız arkadaşlar.
F orbitali en fazla on dört elektron alabilir. L eşittir üç değerine karşılık yedi çeşit F orbitali vardır. Artık öğrendik bunları. dördüncü enerji düzeyinden itibaren üst enerji düzeylerinde bulunur. Enerji bakımından özdeş olan aynı baş kuantum sayısına sahip olan yedi orbitalin yönelişi vardır. Elektronların orbitallere dizilimine geldiğimiz zaman arkadaşlar elektronların enerji seviyeleri N değeri yanında L ile de ilişkilidir. N artı L değeri büyük olan orbitalin enerjisi büyüktür. Bu kural önemli. Peki N artı L'ler eşitse bu sefer N değeri büyük olan orbitalin enerjisi büyüktür. Ve enerji sıralamasını da bu şekilde yapabiliriz. Mesela bazılarının N artı L'lerini karşılaştıralım. Mesela şunun N artı L'lerini karşılaştıralım. N eşittir üçtür. D olduğu zaman L eşittir iki idi. O zaman buranın N artı L'si ne oldu arkadaşlar? beş oldu. Peki dört P'ninkine bakalım. N eşittir dört. E, L'sine bakalım. L'si birdi P olduğu zaman. Yine N artı L'nin toplamı kaç oldu? beş oldu. Bunların ikisi de eşit bakın. Fakat e, burada N'si büyük olan dört olduğu için bu dört P'nin enerjisi üç D'den daha büyüktür diyebiliriz. Zaten şunlar da arkadaşlar gördüğünüz gibi N artı L'lerine bakarsak şunların. Mesela N eşittir bir, L eşittir sıfır. Burası birdir mesela. Şuraya baktığımız zaman N artı L toplamı ikidir. Dolayısıyla bakın iki birden daha büyük olduğu için yani bu şekilde enerji sıralaması var. Ee, bunun da elektron dağılımını göreceğiz. Elektron dağılımında kesinlikle bilmemiz gereken bir sıralama olduğunu orada izah edeceğim arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde N artı L'lerine bakarak bulabilirsiniz ama fakat elektron dağıtımı yaparken bunu mutlaka ezberleyeceğiz. Örnek olarak şu soruyu çözelim. N eşittir üç ve L eşittir iki, N değerini alabilen orbitale ait gösterimi belirtiniz. Ee, şuradaki N olmayacak arkadaşlar. Küçük bir düzeltme yaptım. Ee, N eşittir üç, L iki değerini alabilen orbitale ait gösterimi belirtiniz denilmiş. Ee, N eşittir üç ise arkadaşlar L eşittir iki değerini alabildiği gibi bir değerini alabilir, sıfır değerini alabilir değil mi? Ama üç değerini, L eşittir üç değerini alamazdı. Peki L eşittir iki olduğu zaman hangi orbitali gösteriyordu arkadaşlar? L eşittir iki olduğu zaman D orbitalini gösteriyordu. O zaman bu D orbitalini biz gösterim olarak yapacağımız zaman on tane elektron alıyordu. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman şu şekilde önce tek tek yerleştiriyorduk. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra da bu şekilde elektronları ne yapabiliriz arkadaşlar? Yerleştirebiliriz. Orbitale ait gösterimi böyle belirtebiliriz arkadaşlar.
Peki e, M L'ini de bulmuş olalım bunun. M L neydi? L'ye bağlıydı. L iki ise eksi L'den artı L'ye kadar eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki değerlerini alabilir. Şunları da bu şekilde sıralayabiliriz arkadaşlar. Diğer bir örnekle devam edelim. üç D orbitalinin baş kuantum sayısı N, açısal momentum kuantum sayısı L, manyetik kuantum sayısı M L alabileceği değerleri ve en fazla alabileceği elektron sayısını bulunuz deniliyor. Şimdi üç D orbitalinin baş kuantum sayısı, bakın şurası üç olduğu için N'si üçtür bunun. Burası D olduğu için L'si neydi bunun? iki idi arkadaşlar. Yani L eşittir, hemen şöyle L'leri sıralarsak sıfır, bir, iki, üç diye bu S, bu P, bu D, bu F. Bakın L eşittir iki olduğu zaman L eşittir iki olduğu zaman D orbital oluyor. E, dolayısıyla L'sini açısal momentum kuantum sayısını bulduk. Manyetik kuantum sayısını bulalım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı ikidir. Toplam bir, iki, üç, dört, beş tane değerler aldı gördüğünüz gibi. Alabileceği değerler ve en fazla alabileceği elektron sayısı. Bu D'nin en fazla alabileceği elektron sayısı kaçtı arkadaşlar? ondu. Bunu bileceğiz. Bu bölümün son örneğindeyiz arkadaşlar. iki S, üç P, üç D ve dört S orbitallerin enerjilerini kıyaslayınız denilmiş. Hemen bakalım. iki S, şu N iki, L'si sıfır. O zaman N artı L'si bunun ne olur arkadaşlar? iki olur. üç P'ye baktığımız zaman bunun N'si üç, L'si bir olduğu için toplamı dört olur. üç D'ye baktığımız zaman N'si üç, L'si iki toplamı beş olur. dört S'ye baktığımız zaman N'si dört, L'si sıfır, bu da dört olur. Şu sayılardan N artı L'lerden en büyük hangisi oldu arkadaşlar? üç D oldu. O zaman üç D'nin enerjisi en büyüktür. Peki daha sonra dörtler geliyor. Yani üç P ve dört S. E bunlardan hangisinin katsayısı yani N'si daha büyük? dört S'nin. O zaman dört S büyük olacak. E daha sonra üç P, en sonunda iki S'nin enerjisi olur. En küçük iki S'nin, en büyük üç D'nin, bu şekilde sıralayabiliriz. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın.